Seçim yapma özgürlüğü modern yaşamın en büyük vaatlerinden biri. Ama gerçekten özgür müyüz? Seçenekler arttıkça karar vermek daha zor hale geliyor. Birçok seçenek daha fazla tatmin sağlamaz. Aksine seçim yaparken yaşanan kaygı ve kararsızlık artar. Paradox of choice bu durumu anlatan bir kavram. Daha fazla seçenek, daha fazla stres demektir. Bir örnek düşünün. Süpermarkette yüzlerce çeşit reçel var. Her biri farklı tatlar sunuyor. Ama bu zenginlik hangisini seçeceğinizi düşündüğünüzde sizi bunaltır. Sonunda belki de en basit olanı alırsınız. Seçim özgürlüğü çoğu zaman bir yük haline gelir. Çoğu insan daha az seçenekle daha mutlu olabilir. Sınırlı seçenekler karar verme sürecini kolaylaştırır. Bu noktada gerçekten özgür müyüz? Seçim yaparken hissettiğimiz baskı özgürlüğümüzü kısıtlıyor mu? Hayatımızdaki seçimlerin kalitesi sayısından daha önemli olabilir. Seçimlerin bizi nasıl etkilediğini düşünmek özgürlüğümüzü sorgulamamıza neden oluyor.